E-Ha'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Hızlı seriye devam ediyoruz. Nüfusu 8 milyon üzerindedir. Para birimi Azerbaycan manatıdır. Ana dili Azerice'dir. Azerbaycan Asya kıtasında bulunur. Azerbaycan'da sadece karasal iklim bulunur. Azerbaycan'ın geçim kaynakları doğalgaz ve yeraltı rezervleridir. Doğal kaynakları şu şekildedir. Demir, çinko, bakır. Şimdi Azerbaycan'ın komşularına bakalım. Rusya, Gürcistan, Ermenistan, İran. Azerbaycan'da deniz yoktur ama göl komşuları vardır. Kazakistan ve Türkmenistan. Azerbaycan'ın en turistik 5 noktası şu şekildedir. Heybet Camii, Kız Kulesi, Sirvan Şahlar Sarayı, Ramana Kalesi, Muhammed Camii. Bir sonraki videomuzda Orta Asya devletlerinden birisini tanıyacağız.